Dinamik ve kreatif yapısıyla çözüm ortağınız olan Pet Product and Software House iki bin yirmi bir Atilla Gökova Sailing ana sponsoru. Birlikte daha güçlüyüz.
Dostlar herkese merhaba. Bu video ilginç bir video olacak çünkü yavaş yavaş konuştuğumuz bazı konuların altını açmaya başlayacağız. Çünkü tekne seçimi konusunda bir video serisi yaptık. Çok soru geldi, çok güzel şeyler geldi ama en çok gelen soru benim de hayran olduğum eski teknelerle yeni teknelerin arasındaki farklarla ilgili çok soru geldi. Eski tekneler ve yeni tekneler dediğinizde aslında evrimsel bir dizayn farklılığından ve tabii ki çağdaş ve teknolojinin gelişimiyle bambaşka bir boyuta gelen bir değişimden söz ediyoruz. Ama benim eski teknelere hayranlığımın en büyük sebebi denizcilik kültüründen gelmem. Evet, yarışmayı çok sevsem de, e, yarış takımları da oluştursam, bu mesleği de çok sevsem, kökenimin denizci olduğu için eski teknelere karşı başka bir hayranlığım var. İlk bahsedeceğimiz fark, eski tekneler nasıl çiziliyordu, yeni tekneler nasıl çiziliyor ve ondan sonra bazı videolarda deplasman oranı ve konfor ratio diye iki tane veriden bahsettik. Bu verilerin ne olduğunu ufak ufak altını açacağız. Çok tekniğe girmeden, çok matematiksel hesaplara girmeden ama neden önemliler ve neden eski teknelerle yeni tekneleri birbirinden bu kadar ayırıyorlar? Şimdi biraz bundan bahsedelim. Öncelikle videoya başlamadan önce video çekmek ve içerik üretmekle ilgili küçük bir boşluktayız. Ee, biraz yavaşlamış durumdayız ama bunun yanlış anlaşılmasını istemem. Çünkü şu anda bütün konsantrasyonumuzu kardeşimle birlikte yapacağımız Türkiye Rekoru projesine aktarmış durumdayız. Çünkü bu büyük kısmı karada olan bir hazırlık süreci taşıyan bir Türkiye Rekoru denemesi. Bilmeyenler için Türkiye Rekoru denemesinin ne olduğunu tekrar altını çizmek istiyorum. Türkiye Yelken Federasyonu'nun önderliğinde ve onun koyduğu kurallar dahilinde Hopa'dan İskenderun'a kadar süren bin beş yüz millik bir etapta non-stop, teknede sadece iki kişi bulunarak, hiç dış yardım almadan ve hiç motor kullanmadan yapılmaya çalışılan bir rekor denemesi. Şu anda referans değeri on altı gün olan e, rekor denemesinin ilk öncüsü Tolga Pamir tekrar çıkıyor bu sene yola ve tekrar kendi rekorunu egale etmek istiyor. Ve bunu yaparken de diğer denizcileri de bu challenge'a davet etti. Bu challenge'ı ilk kabul eden kardeşim Tolga ile ben oldum. Buradaki rekabet çok dostane bir rekabet. Çünkü Türkiye'deki açık deniz yarışçılığının gelişimi için yapılan bir organizasyon olduğu için ve en başında buna katılıyor olduğumuz için hem çok heyecanlıyız hem oradaki e, hırslardan tamamen arınmış denizciliğe hizmet eden bir eventin, bir denemenin içinde olmaktan dolayı da çok mutluyuz. Ancak hazırlık süreci çok uzun sürüyor. Çünkü bunda tekneyi hazırlaması, teknenin böyle bir yol için eksiklerinin giderilmesi, performanslı, sağlam ama bizi uzun süre e, problemsiz taşıyacak yelkenlerin seçimi, bu yelkenlerin üretimi, Tamamen enerjimizi kendimiz üreteceğimiz için bu modifikasyonların yapılması gibi uzun bir sürecin içine girdik. Nisan sonu, Mayıs başı gibi de bu rekor denemesini yapmayı şimdilik planlıyoruz. Ama tarih değişebilir. Rekor denemesinin en güzel yanı teknenizde tamamen özgürsünüz. Yola çıkacağınız tarihte tamamen özgürsünüz. Ve aynı zamanda bu bir stratejik savaş haline dönüşüyor. Bu işin yaygınlaşması, özellikle yurt dışından katılımcıların gelmesi, uluslararası yarışçıların da Türkiye rekoru denemesini çok canı gönülden istiyorum. Çünkü Fransa'da bu çok yapılan bir şey, İngiltere'de çok yapılan bir şey. Bir ülkenin bütün kıyılarını e, durmadan gezmek, bunu bir denizciliğin gelişimi için bir organizasyon haline getirmek çok önemli bir boyut. Ülkemizde de bu başladı. Bu yüzden Türkiye Yelken Federasyonu'na da buradan teşekkür ediyorum. Özellikle Tolga Pamir'e teşekkür ediyorum. Ve bu organizasyonun içinde olmaktan dolayı çok mutluyum. Şimdi gelelim bu videodaki ana konumuza. Tekne seçimi bir amatör denizci adayının hayatında belki de vereceği en önemli kararlardan bir tanesidir. Denizcilik hayatından bahsediyorum tabii ki. Bütün yaşamı kapsamıyor bu. Çünkü bir tekneyi almak özellikle günümüzün ekonomik konjektüründe zaten ayrı bir problem olduğu gibi tekneyi sattığınızda değer kaybeden bir obje olduğu için seçimi yapmak çok önemli. Ve bu seçimi yaparken ülkemizdeki denizcilik aslında bana göre çok güzel bir gelişim gösteriyor. Tekne sayısı çok artıyor olsa da hala ergenlik dönemini yaşıyor ve sadece kapital sistemin içindeki üretimle ve baskıyla ve yönlendirmelerle ilerliyor. Yani bir tekne seçimine gittiğinizde, bir fuar gezdiğinizde genelde baktığınız unsurlar konfor unsurları ise, ki bunda da yanlış bir şey yok. Onun altını tekrar çizeceğim. Başka özelliklere de bakmaya başladığımızda nüfus olarak o zaman iş çok daha başka bir boyuta gidecek. Başka markalar, başka tekne seçimleri, ikinci elden korkmama, eskiden korkmama gibi huylar da ülkemizde girecek. Çünkü eski teknelerle yeni teknelerin en büyük farkı üretenler. Eski tekneleri üretenler, ustalar dahil bunları çizen insanların hepsi denizciydi. Ve denizcilik altyapısıyla genelde sert havalar, başa gelebilecek bütün olumsuzluklar hesaplanarak daha fazla elyaf, daha fazla epoksi, burası daha sağlam olsun, aman buradaki krom üç yüz on altı olsun, aman buradaki kablo en iyisi olsun diye mümkün olduğunca uzun ömürlü tekneler üretilmeye çalışıldı. Tabii ki o yıllarda dünyada tekne üretimi daha azdı ve talep de daha azdı. Bu yüzden o, o butik markaların birçoğu, videoların birçoğunda butik markalara değinmeye çalıştık. Çok yüksek kalitede tekne üretmeye çalışıyorlar. Yeni teknelere geldiğinizde artık bu dizaynları tamamen bilgisayarlar çiziyor. Ve bilgisayarlar size kaç havada ne kadar cidar kalınlığı gerektiği, dizaynın nasıl olması gerektiği, bu dizaynda yapacağınız farklılıklar, minimum hafifliğe ulaşabilmek için yapmanız gerekenler ve özellikle işçilik süresini minimize edebilmek için bir sürü tekniği de sunan bir teknoloji sağlıyor. Özellikle C N C makineleri artık tekne üretimini çok hızlandırmış durumda. El işçiliğini çok azaltmış, üstündeki insan e, sayısını çok azalttığı için daha hızlı üretim yapılabiliyor. Altını çizmek istiyorum. İyi tekne, yeni tekneler için asla kötü demiyoruz. Fakat eski teknelerin daha iyi olduğu taraflar vardı ve iyi teknelerin artık onlardan daha iyi olduğu taraflar var. Şimdi bu iyi taraflardan bahsedip ondan sonra bir tekneyi seçerken Konfor unsurları dışında bir denizci tekne seçerken neye bakıyor konularına yavaş yavaş gireceğiz. Bu konulardan keyif almanızı umuyorum. Ve bu video bittikten sonra bazı teknik terimleri çok daha derin araştırabilirsiniz. Matematiksel formüllerini bulabilirsiniz. Kendiniz hesaplayacağınız bir sürü formül var. Ancak çok basit ve yalın anlatmaya çalışacağım. Hadi şimdi gelin tekne seçimi yaparken nelere bakmak gerekiyor ve eski teknelerle yeni teknelerin arasındaki farklar neler? Biraz daha derine inelim. Evet, benim en çok önemsediğim konu teknelerde, bütün videolarda da altını çizdim. Draft ve balast oranı. Bir teknenin salması en önemli noktası. Çünkü toplam ağırlığın çok büyük kısmını taşıdığı gibi aynı zamanda sizin güvenliğinizi sağlıyor. Ve dünyada seri üretim üretilmiş bütün tekneler yüz yirmi beş derece yatabilecek kadar dizayn ediliyor. Üretimden sonra ilk gövde havuza konuyor. Direğin tepesinden bir halatla doksan derece yatırılıyor. doksan derece yattığında direğin tepesi suya girmiş oluyor. Sonra yüz yirmi beş derece yatırılıyor. Salma suyun dışına çıktığında halat kesiliyor. Eğer geri dönüyorsa üretime devam ediliyor. Geri dönmüyorsa tekrar designerlar çalışmaya başlıyor. Ve salma teknemizdeki en önemli enstrüman. Çünkü onun yokluğunu asla hiçbir şekilde kapatamıyoruz. Bu yüzden salmanıza bir şey olması çok büyük bir risk barındırdığı gibi salmanızın uzunluğu, ağırlığı ve dizaynı sizin teknenizde çok büyük farklılıklar yapıyor. Eski deplasman teknelerinde salmalar günümüzdeki tekneler gibi ucunda torpil olan ya da fin keel dediğimiz modern gördüğünüz aklınıza hemen gelen salma tipi gibi değildi. Body type dediğimiz teknenin neredeyse burnundan başlayıp kıçına kadar uzanan bir deplasman derinliğiyle dengeli bir ağırlık taşıyordu. Bu salma yapısının çok büyük avantajları var. Nedir birincisi? Tekneyi özellikle apaz ve pupada yavaşlatan bir salma tipi değildi. Ancak draftın kısalığı, yani yeteri kadar uzayamadığı için, bütün gövdeden geldiği için orsa açısında bir takım dezavantajları vardı. Ancak bu eski deplasman tekneleri, fotoğrafta örneğini gördüğünüz tekneler kadar güzel, dalgadan düşebilen ve comfort ratio'su bu kadar yüksek tekneler artık günümüzde neredeyse üretilmiyor. Comfort ratio ile balast oranı benim bir tekneyi seçerken en çok önemsediğim iki tane unsur. Amacım sürat üretmek, yarışmak, e, hafif bir tekneye sahip olmaksa o zaman bütün konfor unsurlarından feragat etmek durumundayım. Daha fazla vibrasyon, daha yüksek sürat üretiyor olduğum halde daha fazla sallanan bir tekneye ulaşırım. Çünkü teknenin hafifleştiği sürece comfort ratio'su da o oranla düşer. Comfort ratio'yu sağlayan oranların en başında ağırlık, su hattı uzunluğu, tekne boyu ve eni geliyor. Bunların matematik, matematiksel bir işlemle çarpımı sonucunda çıkan bir rakamdır. Ve bunu icat eden kişi e, bu formülü de artık vermiştir. Kendiniz de hesaplayabilirsiniz kendi teknenizin comfort ratio'sunu. Ancak günümüz teknelerinin birçoğu yirmi ila otuz rakamları arasında değişir comfort ratio'su. Ancak siz Her hava koşulunda sizi güvenle taşımak isteyen, üstünde dalga salınımından çok etkilenmeyen, böyle bam diye dalgadan düşmeyen, konforludan kastımız denizden çok negatif etkilenmeyen ve dalgada kayıp süratlenen değil, dalgadan düştüğünde kendi ataletiyle durmayan, titremeyen, üstündeki yolcuyu deniz tutturmayan bir tekne arıyorsanız Comfort Ratio'nun minimum otuz beş ve elli arasındaki bandına bakmanız gerekir. Bu ağır bir deplasman teknesinin getireceği Comfort Ratio'dur. Bunun altına indiğiniz sürece tekneniz muhtemelen modernleşecek, hafifleşecek, süratlenecek ancak dalga salınım konforu düşecektir. Eski teknelerle yeni teknelerin arasındaki en büyük fark budur ve birçok yeni tekne üreticisi Comfort Ratio oranını web sitelerinde ya da info bölümünde vermezler. O teknelerle ilgili araştırma yaparken başka araştırmacı web sitelerin hesaplayıp koyduğu Comfort Ratio'ları görebilirsiniz. Birkaç tane de örnek göstereceğim videonun içinde. Bu iki oran sizin bir teknenin üstündeki salınım konforunuzu belirler. Draftınız, yani su hattınızdan salmanızın ucuna kadar olan uzunluk sizin teknenizin orsa kabiliyetini etkiler. Kısaldıkça orsa açınızdan kaybeder ama pupada süratlenirsiniz. Ancak bu oran kısaldıkça da tekneniz dalgadan daha derin düşmeye başlar. Body type dediğimiz salma tipleri artık üretilmiyor neredeyse. Hala bunu üreten firmalar var ya da eski tekneler revize edilebiliyor. Eski teknelerden bir tercih yapacaksanız teknelerin yaşlanmasından korkmamaya özen, özellikle altını çizmem lazım. Çünkü gelkot ya da e-glass, e, polyester dediğimiz malzeme zaten aslında bir yerde ölümsüz bir malzeme. Plastikten bahsediyoruz. Doğaya bıraktığınızda beş yüz sene, bin sene kaybolmayan bir malzemeden bahsediyoruz. Eğer bu malzemenin içine, üretim teknolojisinin içine su girmediyse, yani ozmos dediğimiz problem başa gelmediyse bu tekneleri yapısı olarak çürütmek çok zor, neredeyse imkansız ve artık günümüzde ozmosun da tedavisi çıktı. Bu, bu yüzden ondan da çok korkmamak, sadece onu tamir edecek, o tedaviyi tamir edecek sabrı, ustayı ve ekonomiyi yaratıp yaratamayacağınıza, o ekonomiyi ayırdığınızda o tekneyi alıp almayacağınızı deyip değmeyeceğine karar vermeniz lazım. Ben sürat üretmek istiyorsam bir tekneden beklentim uzun bir su hattı boyu, yani boyuna oranla uzun bir su hattı boyu. on iki metre bir teknem varsa bu teknenin su hattı boyunun on metre olması beni üzer. on bir metre ve üstünde bir su hattı boyu hayal ederim. Uzun bir draft, çünkü iyi orsa gidebilmek isterim. İyi orsa gidebilmenin verdiği bana açısal kar, saatler, bazen uzun yolda günler demektir. Az deplasman isterim. Çünkü dalganın üstünden kaymak, planing dediğimiz hareketi yapmak ve zahiri rüzgarımı öne kaydıracak kadar teknemi hızlandırabilmek isterim.
Ve bu üç unsur bir araya geldiğinde ben süratli bir tekneye sahip olur, başka bir dinamikte yelken yaparım. Ama bu dinamikte yelken yapan bir tekneyle dünya turunu hayal edecek olursam işte orada çok büyük bir yanılgıya düşerim. Dünya turuna çıkmak istiyorsam ya da Akdeniz'de her hava koşulunda seyahat etmek istiyorsam, sadece koylarda tatil yapmak değil teknenin içinde yaşamak istiyorsam ve fırtınalara göğüs germek zorundaysam o zaman daha kısa draftlı giriş çıkışlarından dolayı daha yüksek balast oranlı, konfor ratiosu daha yüksek teknelere bakmak durumundayım. Bu unsurlara bakarak bir tekneyi seçmek hayatınızda denizcilik yaşamında karşılaşacağınız birçok problem olacak unsuru hayatınızdan çıkarıyor. O yüzden ricam artık bunlara da bakan bir e, denizci topluma ulaşma hayalinde olduğum için comfort ratio, balast oranı ve bir sonraki videoda anlatacağım, aa, takıldım. Bir sonraki videoda anlatacağım heeling moment ve capsize formulaları gibi bütün oranları öğrenmek, birazcık haberdar olmak, birazcık internetten araştırırken bir tekne satın almaya gittiğinizde tekne satıcısına bunları sorabilmek inanın çok güzel bir şey. Çünkü gerçekten çok büyük farklar oluşturuyor. Teknelerimiz, günümüz tekneleri artık hafifleşti. Hafifleşmesi bir dezavantaj değil. Ancak çok da genişledi. Bu genişlediğin verdiği bir dezavantaj maalesef var. Çünkü üç seksenlik bir eni olan teknenin yatmasıyla dört yirmilik eni olan bir teknenin, üçgen bir teknenin yatması arasında çok büyük hissiyat farkı olduğu gibi teknelerin altı düzleştikçe evet süratleniyor ama dalgadan düşmeleri, dalgadan düştüklerinde armaya verdikleri yükler, yolcuyu korkutmaları da artıyor. Bu yüzden eğer modern bir tekneye gidecekseniz modern bir tekneyle yapacağınız hayalleri sınırlamanız lazım. Yeni dizayn edilmiş, seri üretim bir tekneyi ben alacağım ve dünya turuna çıkacağım, yıllarca hiç problem yaşamayacağım diyorsanız burada tekne seçimine biraz dikkat etmeniz lazım. Her markanın, her seri üretim markanın denizcilik anlamında daha çok konfor alanı sunduğu ve denizcilik anlamında daha çok dikkat ettiği modelleri de var. Bu modelleri incelemenizi, tam ihtiyacınızı ve tam hayalinizi özellikle satıcıya ya da danışmanlık aldığınız kişiye anlatmanız çok önemli. Ancak ülkemizin sularında sadece gezmek, kısa vaktimizde çok çalışıyorsanız, kısa vaktinizde teknede tatil yapmak istiyorsanız ve bunu Ege gibi ya da Akdeniz'in içindeki birçok kolay bölge gibi yerlerde yapmak ve fırtınalara dikkat edip denize çıkmamak, daha kolay bir denizcilik yaşamı istiyorsanız o zaman modern teknelerin modellerinin çok bir önemi kalmıyor. Hepsi çok konforlu, hepsi çok yüksek kalitede üretiliyor. Uzun yıllar problem çıkarmayacak tekneler. Sadece bizim denizden beklentimizi anlayıp ona göre tekne seçmemiz lazım. Eğer uzun yolculuklar istiyorsanız, eğer teknenin üstünde çok uzun vakit geçirmek ve yaz kış içinde yaşamak istiyorsanız eski teknelerin bir avantajı da cidar kalınlığı. Özellikle kuzey tekneleri iyi ısıtabilmek için dizayn edildiği için kalın cidarları olan, havalandırma Yapıları daha farklı. Evet, biraz daha az ışık alan yapılarıyla içeride daha fazla aydınlatma sağlayan, ancak ısınma ve tekneyi soğuttuğunuzda serin kalma gibi unsurları çok önemseyen dizaynlar. Eski teknelerden iyi markaları her zaman tercih edebilirsiniz ve bu teknelerin önemli olan yaşı değil, eski sahipleri ve ne kadar bakıldıklarıdır. İyi bakımlı eski bir tekne her zaman yeni bir teknenin verdiği size konforu sağlayabileceği gibi uzun yıllar size tekrar hizmet edebilir. Bu yüzden ben eski teknelere evet tutkuluyum. Eski arabalara da tutkuluyum. Bu bir huy ya da bu bir tercih. Ama bu tercihimin doğru olduğunu iddia etmiyorum. Bu tercih benim e, hayatta keyif aldığım unsurlardan bir tanesi. Yarış etinin üstündeyim şu anda. doksan iki model, çok eski bir yarış teknesi. Çok eski bir arma donanımım var. Kullanımı çok zor bir tekne. Revize edilmesi çok zor bir tekne. Benim ömrümün çok büyük kısmını, konsantrasyonunu, ekonomimi ayırmak zorunda olduğum bir tekne. Ama burada bir tutku var. Ve bu tutkuyu üstüne çıktığımda yelken yaparken benim beklentimi karşıladığı sürece, ekonomim yettiği sürece, sağlığım yettiği sürece ona bakmak bana keyif veriyor. Bu bir tercihtir. Ancak bu tekneden beklentimi beklemesem, yani o süreti, o heyecanı ve her zaman benim bir adım önümde giden bir tekneyi hayal etmesem, o zaman daha basit, daha modern, daha yeni bir tekneye ekonomim yetiyorsa tabii ki ben de giderdim. Ancak benim tekneden beklentim artık devamlı denizde olduğum için beni heyecanlandırması, hatta bazen de korkutması. İyi denizcilik diye çok kötü bir kavram üstünde devamlı konuşmaya başladık. İyi denizcilik diye bir şey yok. Yani bunu bir şey yok derken gerçekten e, samimiyetle söylüyorum. İyi denizcilik karada başlayan, iyi insan olmak esaslı, doğaya dönük yaşayan, tüketimi e, maksimumda yaşamayan, denize zarar vermeyen, doğaya zarar vermeyen, insana saygısı, sevgisi olan insan biçimidir. Yani bir tekneyi iyi kullanabilmek sizi iyi denizci yapmaz ya da uzun yollar yapabilmek, harika işler başarmış olmak sizi çok iyi denizci yapmaz. Sizi iyi bir e, deniz adamı yapabilir ama iyi denizci olmak, iyi insan olmak esasından gelen bir ilkedir. Bu yüzden denizcilik anlamında çekingen olmak, önünüze zor çıtalar koymak ve e, ütopik olan ya da aslında sadece bir gelişim sürecinin içinde olan kompleks ve bazı egolardan arınamamış cümlelerden ve bu cümleleri kuranlardan uzak durmak lazım. Denizcilik, yaşamın deniz kısmından keyif almaktır. Bu yüzden istediğiniz tekneyi tercih edebilirsiniz.
Burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.